Black Ops serisi benim Modern Warfare serisinden sonra en sevdiğim Call of Duty serisidir. Black Ops serisi kendini ciddiye alan hikayesi, harbiden güzel olan yan karakterleriyle beraber Modern Warfare serisi kadar bu seride ben harbiden çok severim. Hele ki olayın içindeki karakterler Modern Warfare serisindeki gibi o örgüsünde harika şekilde işlenmiş karakterler Black Ops serisinde de aynı şekilde sürdürülüyordu. Black Ops serisindeki karakterleri ben çok severim. Zaten videonun ileriki kısımlarında Black Ops birdeki karakterlerle ilgili konuşacağız, merak etmeyin. Şöyle bir Black Ops bire dönersek arkadaşlar. Black Ops bir bence çok güzel bir oyun. Yani böyle başladık ama birazcık böyle başlasak iyi olur. Black Ops biri ben iki bin on sekiz civarlarında oynadım. Ben ilkbahar ayında bu oyunun E üç fragmanını görmüştüm. E üç fragmanında bu oyun böyle çok güzel görünüyordu. Grafikleri çok güzeldi. Oradaki uçak sürmesi güzel görünüyordu. Bu oyun harbiden güzel görünüyordu. Ve ben de dedim ki, aa ben bu oyunu oynayayım dedim. O aralar oyunu satın aldım ve oyuna başladım. Oyun harbiden kısa sürdü ve abi neden bu oyunu kısa yaptınız diye harbiden, e, birazcık Activision'a o aralar küfür ettim. Ancak bu dört beş saatin kısa olması bile bana o zamanlar hiçbir şey koymadı. Evet, az önce anlattım, biraz koydu ama yani böyle hikaye departmanında oynanış açısından ben o oyunu harbiden aşık olmuştum. Yani çok beğenmiştim, öyle söyleyeyim. Ee, Black Ops bir benim ağzımda tatlı bir kek gibiydi, öyle diyeyim size. Böyle, e, ikinci kez oynadığımda, geçen haftalarda ikinci kez bu video için oynadım ve aynı tadı tekrardan yakaladım. Ben ilk oynadığımda oyun neyse sonra oynadığımda da o yani. Bu oyun yine harika bir oyun. Eksikleri var mı? Kesinlikle var. Her Call of Duty oyununun bir eksikleri kesinlikle oluyordur. Mesela Red Dead Redemption iki. Red Dead Redemption iki ne kadar başyapıt bir oyun olsa da, onun üstüne leke sürmeyecek bir oyun olsa da, e, şu anki oyun departmanına baktığımızda yine de o oyunun sorunları vardı. Mesela Fast Travel gibi birkaç tane de detaycılık eksikleri falan, ancak onun bile eksikleri vardır. Yani her oyunun eksikleri vardır. Mesela yapımcılar o eksikleri görerek sonraki oyunda veya güncellemelerle oyunu tekrardan düzeltebilir. Yani öyle diyeyim size. Oyunun hem sorunları var hem de harika olan yan görevleri, şeyleri, her şeyi çok güzel Black Ops'un. Şöyle birazcık oyuna değineyim arkadaşlar. Oyundaki ilk yerimiz, yani ilk deneyeceğim şey hikaye departmanı. Oyun dört beş saat gibi kısa bir süreye sahip. Yani ben böyle kısa oyunları pek sevmem. Yani Call of Duty serisi game çok kısa bir seri ancak her sene bana oynatmayı başarıyor yine. Yani her biri böyle, her Call of Duty oyunu genelde böyle birbirinin kopyası hikayelere sahip, böyle ruhsuz karakterlere sahip bir seri gibi oluyor.
Ancak Black Ops serisi öyle değil. Mesela Black Ops serisi, hatta Black Ops birden dönecek olursam Black Ops bir böyle hikaye departmanında harika şeyler sunuyor. Mesela oyun Soğuk Savaş döneminde geçtiği için oyun bana harbiden hemen sevdirmeyi başarabildi kendisine. Oyundaki görevlerin iç açıcılığı, karakter, mesela bu oyunda Call of Duty serisinde çok sevilen karakterlerin doğuşu yani çok güzeldi. Hikaye departmanından geri dönecek olursam da hikaye dört beş saat bile olsa Soğuk Savaş döneminde geçtiği için karamsar atmosferi, Soğuk Savaş dönemini, karakterlerin iç açıcılığını, yani her şeyiyle bu oyun dört beş saat bile olsa bu dört beş saati ara sahnelerle, karakterlerle, oynanışla birlikte harbiden o dört beş saatin hakkını verebiliyor Black Ops bir. Yani bu oyun harbiden saat açısından böyle dört beş saat bile olsa bu oyun sizi harbiden böyle çok kısa olsa bile sizi böyle içine çekebilen bir oyun. Şöyle görevlere birazcık değineyim. Mesela görevler. Görevlerdeki en sevdiğim görev, bakın Black Ops birde en sevdiğim görev Vietnam bölümüdür. Yani birkaç tane Vietnam bölümü var elbette ama yani benim en sevdiğim bölümler Vietnam bölümleriydi. Mesela Vietnam bölümleri Cold War'dan sonra hele ki ben benim en sevdiğim Vietnam bölümü şu anda Call of Duty serisinde Cold War'da. Cold War'daki Vietnam bölümü bence Black Ops birdekinden çok daha iyiydi. Ha, tartışılır elbette. Ancak böyle şey demeyeyim size. Ee, zevkler ve renkler tartışılır. Siz belki bu oyundaki Vietnam bölümünü seviyorsunuz. Belki de Cold War'daki Vietnam bölümünü seviyorsunuz. O ayrıdır. Ama benim en sevdiğim e, Vietnam bölümü Cold War'da, sonra da Black Ops birdedir arkadaşlar. Noktayı koyarım böyle. Yani daha sonra mesela Hudson'la oynadığımız bir bölüm var. O bölümü ben çok seviyorum hikaye departmanı açısından. O bölümde böyle çatılardan çatıya atlayarak karanlık atmosferiyle o bölümün, bence o karanlık atmosfer o bölümde çok güzel korunuyor. Yani mesela o bölümde çok sevdiğim bir olay daha var. O bölümde campaign'de bulunmayan bir ton silah kullanabiliyorsunuz. Çatılardan çatıya atlayarak düşmanlarınızı öldürmek, gizli gizli ilerlemek. O bölümde çok sevdiğim şeydi mesela. O bölüm benim için çok ayrıydı. Daha sonra yine güzel olan birkaç tane daha bölüm var. Ancak videoyu çok uzatmadan böyle bu iki bölümü söylemeden geçmeyeyim, es geçmeyeyim dedim. Ha yine karlı bölümleri de çok seveceksiniz. Nedense ben hep böyle çok sevdiğim Call of Duty oyunlarında hepsinde karlı bölümler var. Karlı bölümler Call of Duty serisine harbiden yakışıyor. Bu bölümlerin atmosferi çok güzel oluyor. Ki Black Ops birde de bu karlı bölümlerin atmosferi, çekiciliği harbiden güzelce devam ediyor. Hiç merak etmeyin. Şöyle karakterlere birazcık değineyim arkadaşlar. Aynı Modern Warfare serisindeki gibi, Captain Price gibi, sonra Soap gibi çok sevilen karakterler aynı şekilde Black Ops birde de ünlenen karakterler bu oyundan çıkıyor kesinlikle. Bu, bu oyundaki karakterleri ben çok seviyorum. İlk önce Mason ile başlayalım isterseniz. Mason böyle oyunun başlarında hikayesi anlatırken birazcık böyle aklı gitmiş, birazcık unutulmuş, birazcık Deli bir karakter olarak gösteriliyor. Akıl hastası gibi gösteriyor. Akıl hastası birazcık Mason için, harika karakter için birazcık fazla olur ancak birazcık akıllı yerinde olmayan bir arkadaşımız Mason. Yani Mason bence işlenişi olarak çok güzel bir karakter olarak işlenmiş. Yani o görevlerdeki mesela kendini sevdiren bir karakter Mason. Ha, Cold War'da kendini sevdiremiyor elbette ama yani mesela böyle Black Ops birde Mason kendini çok sevdiriyor. Yani benim açımdan söyleyeyim, Mason'ı harbiden ben e, hikaye, hikayesi olarak ben çok sevdim. Daha sonra Hudson mesela. Hudson şu anki Cold War'daki Adler gibi. Mesela böyle her göreve girdiğimizde gözlüğünü e, takmayı ihmal etmiyor karakterimiz. Her gözlüğünü taktığında gelen o müzik etkisi harbiden herkes de böyle çok sevdiği bir şeydir herhalde. Ben böyle Hudson'ın böyle her gözlük taktığında gelen o müzik benim aklımda hala şu anda bile aklımda yani. Hudson bence onunla oynadığımız bölümler çok güzel. Hudson yine görevde olan, böyle mesela böyle göreve önem veren bir karakter olduğunu kendini gösteriyor. Mesela e, Hudson'a değindik. E, mesela Woods. Woods birazcık deli, aklı yerinde olmayan bir karakter olsa bile yine güzel bir karakter. Ha böyle diğerleri mesela insanların dediği kadar olan bir karakter değil Woods. Ancak Woods yine hikayesi iyi işlenen bir karakter. Woods bence hikaye olarak, hikayesi olarak güzel işlenmiş. Yine duyguları olduğunu bir bölümde anlayabiliyorsunuz. Mesela bir askeri öldüğünde Mason'ı böyle orada hüzünlenebiliyor. O yüzden Woods'un birazcık deli bir karakter olsa da yine duygularının olduğunu o anda, o sahnede anlayabiliyorsunuz. O yönden böyle karakterlerin duygularının olduğunu, her karakterin farklı olduğunu bu yönden anlayabilirsiniz. İçi boş karakterler değil bunlar. Hepsi güzel bir şekilde işlenmiş, boş karakterler değiller. Mesela boş bir kum torbası vardır ya. Yani böyle yan karakterlerde de aynısı. Böyle yan karakterler hep böyle güzel işlenmiş o yan karakterlerde. Mesela Dragovich. Dragovich bence bir Call of Duty kötüsü olarak çok böyle şey olsa da hikayesi olarak bence çok güzel işlenmiş. Dediğim gibi bu karakterler hiçbir şekilde boş değil. Yani hepsinin içinde bir ağırlığı olduğunu anlayabilirsiniz. <laughs> Yani birazcık fazla karakterlerle ilgili konuştum. Buradan birazcık e, silahlara ve çeşitliliğe birazcık bakalım. Şimdi arkadaşlar bu, bu Hudson ile oynadığımız şeydeki görev dışında yine silah çeşitliliği açısından oyun ortalama. Ha Hudson'la oynadığımız o çatılardan çatıya, çatıya atladığımız o bölümdeki silah çeşitliliği çok güzel. Ancak campaign'de de yine hatırı sayılır derecede silah var. Yani o bin dokuz yüz altmış sekizlerin estetiğini oyun bize çok güzel şekilde silahlarla birlikte yansıtabiliyor. Bu yüzden ben bu yansıtma şeklini çok sevdim ve yine beğendim yani.
Oyunda yine eksiğini bulduğum en önemli şey kesinlikle karakterlerin yapay zekasıydı. Yani mesela oyunda ıı, karakterinizin yanınızdaki yandaşçını, mesela Woods'un veya Hudson falan olabilir. O yandaşlar mesela siz bir yere gittiniz mi hemen böyle önünüze çıkıyor. Yani yine bu oyunda da olduğu gibi, önceki oyunlarda da olduğu gibi bu oyunda da düşmanınızı, yani kardeşinizi vurduğunuzda da kardeşini vurduğundan ihanet yazısı falan çıkıyor ve göreve en baştan demeyeyim de checkpoint'ten, böyle çok kötü bir checkpoint'ten devam edebiliyorsunuz. O yüzden ben karakterleri vurmamaya <laughs> özen gösterin derim şuradan. Ha diğer oyunlarda da göstermeyin. Mesela gösterin. Mesela diğer oyunlarda da aynı şekilde mesela böyle yandaşçınızı vurduğunuzda aynı şekilde ölebiliyorsunuz siz de. Ee, mesela müttefik yapay zekaları yine kötü. Mesela vasat. Mesela kötü karakterlerin veya düşmanlarınızın yapay zekası da yine kesat ve yine yap tezat, yani yine kötü. Öyle diyeyim size. Yani biraz daha bu campaign'le uğraştıkları silahları, görev tasarımlarını falan keşke biraz daha e, karakterlerin yapay zekasını harcasalardı. Bu oyun harbiden çok daha iyi olabilirdi. Ha bakın yine oyun çok güzel ama yani mesela şey hikaye departmanındaki <laughs> yapay zekalar yine çok kötü arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Ee, şimdi şuradan birazcık böyle unuttuk ama Reznov'a değineyim. Şimdi arkadaşlar Reznov biliyorsunuz World at War oyununda, yani yine Treyarch'ın yaptığı World at War oyunundan bir karakter. Yani şöyle diyeyim, Reznov bence harbiden sizi görevde gaza getirebilen bir karakter olduğunu anlaşılıyor. Price'dan, Soap'tan ve diğer karakterlerden çok daha iyi bir karakter Reznov. Oyun içerisinde sizi harbiden gaza getirmeyi başarabiliyor. Yine o oyundaki sayılar da bence çok güzel işlenmiş. Mesela har- harbiden karakterimiz mesela ıı, karakterimiz, ana karakterimiz Mason'ın harbiden o sayılarla beraber biz de o Mason'ın kendi içindeki sayıların ne olduğunu biz de Mason'la birlikte sorgulayabiliyoruz. Daha sonra arkadaşlar o departmandaki bu yenilik bence çok güzel olmuş. Black Ops serisinde bu sayılar çok ünlüdür biliyorsunuz. Öyle bir hatırlatayım dedim size. Buradan grafiklere de değinelim ve bu videoyu burada sonlandıralım. Şimdi arkadaşlar oyun çıkalı on dört sene olmuş. Bakın koskoca on dört sene. Bu oyun on dört sene önce iki bin on yılında çıkmasına rağmen yine Call of Duty serisindeki diğer oyunlar gibi oyun yine harika grafiklere sahip. Bu grafikleri de çok güzel soğuk savaş temasında yansıtabildiği için, karamsarlığı yansıtabildiği için oyun böyle bu atmosferini, hele ki karlı bölümlerdeki bu atmosferi harika şekilde yansıtmış oyun. Ve bu kadardı yani Black Ops incelememiz bu kadardı. Yani diğer Black Ops oyunlarını kesinlikle inceleyeceğim. Çünkü Black Ops serisi çok güzel bir seri. Ha tabii ki Black Ops üç hariç.
E, ardından yani Black Ops üçe asla bir inceleme gelmeyecek, onu söyleyeyim. Ha belki gelir ancak böyle çok düşük bir ihtimal. Bu videodan sonra Black Ops iki incelemesine başlayacağız. Onu buradan söyleyeyim size hızlıca arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Black Ops oyunu harbiden bakın Call of Duty serisinde çok güzel bir oyun. Sizi böyle hikayesiyle tatmin eden bir oyun. Yani böyle çok seveceksiniz ve çok bayılacaksınız bu oyuna. O zaman ben buradan kaçayım arkadaşlar. Ekibimle daha Black Ops iki incelemesiyle uğraşacağız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın canlar. Bay bay. Eğer isteğiniz olan oyunlar varsa da yorumlara yazarsınız. Görüşürüz.
You failed! Mason!